İyi akşamlar sevgili Beşiktaşlılar. Sizlerle bu akşam yeni bir videoyla beraberiz. Yeni bir videoyla gene bir şampiyonluk maçını anlatacağım size. Çok önemli, Beşiktaş tarihinde çok önemli yeri olan bir şampiyonluk maçını anlatacağım. Sene 1991 sezonu, sezonun ilk yarısı 5 puan gerisinde Beşiktaş Galatasaray'ın 5 puan gerisinde kapatmış. Beşiktaş bir yıl evvel şampiyon. 89-90 sezonu bu 3 yıl üst üste şampiyonluğun ikinci şampiyonluğu, yani aradaki şampiyonluk. Çok önemli bir şampiyonluk. Önemi şuradan geliyor. Zaten bu da 3. şampiyonluğun yolunu açan bir şampiyonluk. Ayrıca da ilk devreyi Beşiktaş 5 puan gerisinde kapatıyor Galatasaray'ın. Ve Galatasaray o gün için muhteşem oyuncu olan Polonya milli takım oyuncusu Kosecki'yi transfer ediyor. Yer gök yıkılıyor yani, hakikaten de çok iyi bir oyuncu. Ortalık ayağa kalkıyor. İkinci yarı başlıyor. İşte böyle gidiyor takımlar. Bir Beşiktaş geçiyor, bir Galatasaray geçiyor. Ve Beşiktaş Galatasaray maçına geliniyor arkadaşlar. Yılın maçı, sezonun maçı. Nerede oynanıyor maç? Galatasaray Stadı'nda, Ali Sami Yen'de. Yani bugünkü yıkılmış olan stat eski Ali Sami Yen Stadyumunda oynanıyor. İlk 15 dakika ne dersiniz, maç nasıl oluyor arkadaşlar? Galatasaray 2-0 öne geçiyor. İlk 15 dakika. Bir defans hatası oluyor. Bir iki hata oluyor. 2-0 geriye düşüyor. Ondan sonra Ali Kültiken, Metin Ali Feyyaz'ın Ali'si. İlk yarının sonunda son 5 dakikada 2 gol birden buluyor. 2-2. Muhteşem bir dönüş. Beşiktaş devreyi 2-2 berabere bitiriyor. Ondan sonra ikinci yarıya başlıyor. Beşiktaş muazzam bir baskı altında. Galatasaray'ı baskı altına alıyor. Domine ediyor oyunu. 60'lı 70'li dakikalar olabilir. Şu anda hatırlayamıyorum. Yani artık maçın sonlarına doğru geliyor. Feyyaz bir gol daha atıyor. Ve 3-2 Beşiktaş öne geçiyor Galatasaray stadında. 2-0 mağlubiyetten dönüyor. Yani Kara Kartal'ın dönüşüdür bu maç. Çok tarihinde çok önemli bir maçtır. Çünkü Galatasaray çok havalı gelmiştir o maça. Kosecki falan böyle büyük transfer. Çok ses getiren bir transfer. Tanju falan da var. Şu anda aklıma gelmiyor. Prekaziler falan var mıydı o dönemde? Ama Kosecki ve Tanju kesinlikle aklıma geliyor. Çok önemli bir transfer. Tanju da var hatta. Tanju da var hatta. Bir gol de o attı. Evet. Kosecki ve Tanju. Beşiktaş'ta tabii ki Metin Ali Feyyaz. <laughs> Korku filmi gibidir Metin Ali Feyyaz. <laughs> Yani herkesi korkuturdu o dönemlerde. Metin Ali Feyyaz üçlüsü. Ve 3-2 öne geçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tabii ki maç bu şekilde bitiyor. Beşiktaş 90-91 sezonunda muazzam bir şey kazanarak, ivme kazanarak lige de 3-5 hafta kalıyor sanıyorum. Şu anda hatırlayamıyorum şeyi tam olarak kaça, ama orada bir Beşiktaş ivmeyi yakalıyor yani. İyice öne geçiyor ve şampiyonluğun şeyini kırıyor yani. Belini kırıyor. Ondan sonra alıyor ve şampiyonluğu Beşiktaş'ın uhdesine yazdırıyor. Yani onun için bu unutulmaz maçı sizlere anlatmak istedim. 2-0'dan Beşiktaş'ın dönüşü, Kara Kartal'ın dönüşü. Maçı 3-2'ye getiriyor. Çok muazzam bir maç, muazzam bir futbol. Galatasaray tam bir şokta. Hatta meşhur Üstad Galatasaraylı Hıncal Uluç üstadımız, çok eski gazeteci tabii. Şunu demiştir maçtan sonra yazısında. Bu adamlar hiç skor tabelasına bakmıyorlar mı Beşiktaşlı oyuncular için? Yani şuna atıfta bulunuyor. Bu adamların hiç mi morali bozulmaz? Hiç geriye düştüklerine bakmazlar mı? Böyle maçta bile, böyle dev bir maçta. Tabii ki Beşiktaşlı oyuncular çok güçlü. Metin Ali Feyyaz, Rızalar, Sinanlar, hepsi çok çok güçlü bir takım. O dönem için tabii ki onlar şeye bakmıyorlar. Skor tabelasına bakmıyorlar. Tabii ki bakmıyorlar. Ve Beşiktaş şampiyon bitiriyor seneyi. Unutulmaz bir seneydi. Yani bu ve ondan sonra tabii ki bu şampiyonluktan sonra Beşiktaş'ı 3. yıl üst üste götüren şampiyonluk yolu açıldı, o kapı açıldı ve Beşiktaş da oradan yoluna devam etti. 3. yıl üst üste şampiyonluğu aldı. Beşiktaş ve tarihinin en büyük şeyidir bu yani. Başarısıdır bu Süper Lig'de veya o zamanki adıyla 1. Lig'de. 3 kere üst üste, hatta 4. kere de oluyordu da son anda avarajla Galatasaray'a kaybetti. O da geliyordu o Ankara'daki o Ankara Gücü maçı 8-0. O da ayrı bir hikaye. O maçı da size anlatacağım. Zalat'ın hikayesidir bu. Bizim kalecimiz Zalat. Anormal goller yemiştir. Hiç yani kimsenin yani bu gollere aklı sırrı <laughs> ermez. Bunu da bir anlatacağım sizlere. Yani bu Ankara Gücü Galatasaray maçı 92 ve 92-93 sezonunun Beşiktaş o gün Gençler Birliği'ni 3-1 yenerken İstanbul'da Galatasaray Ankara'da Ankara Gücü'nü 8-0 yendi. İlk yarısı maçın 5-0 mı bitti nedir şimdi hatırlayamıyorum. Yani o da çok tartışmalı bir maçtır. Türk spor tarihine geçmiştir. Zaten bizim onursal başkanımız da biliyorsunuz bunlardan sonra şerefli ikinciler kavramını ortaya atmıştır. Şerefli ikincilikler. Şerefli ikincilikler literatüre geçmiştir yani Türk futbol tarihinde. O maçla ondan bir iki maç evvel tabii birkaç sene daha var gene ama şerefli ikincilikler tam o maçla literatüre iyice geçmiştir, oturmuştur. Maalesef ki Beşiktaş takımı çok güçlü olmasına rağmen 4. yıl üst üste şampiyonluk gelecek olmasına karşın o şampiyonluğu inanılmaz bir şekilde kaçırmıştır. Yani hala Nasıl kaçtı o şampiyonluk? Yoksa Beşiktaş Kulübü Türkiye'de ilk kez 4 yıl üstte şampiyon olan takım olacaktı. İlk kez. Bunu geldi. Yani sonuna kadar getirdi. Maalesef Beşiktaş burada şampiyonluğu kaybetti. Çok üzücü bir şekilde. Yani 4 yıl üst üste Beşiktaş Türkiye'de ilk şampiyon olan kulüp olacaktı. Artık yapılacak bir şey yok sevgili Beşiktaşlılar. Sözlerime son verirken hepinize mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. En büyük Beşiktaş.